Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Kardeşlerim, biliyorsunuz dün itibariyle bir video başlangıcı yaptık. Allah'ın izniyle dedik istikamet Ukrayna, Lviv şehri. Tıbbi, askeri diyorum özür dilerim. Tıbbi malzeme taşıyacaktık. Fakat maalesef iptal oldu. Dün gece itibarıyla yol üzerinde bir gene tıbbi yardım götürülen araçlara yakın mesafeye bir saldırı düzenlenmiş. Maalesef böyle bir risk ortaya çıktı. Artı Rusya'nın büyük bir kısmı biliyorsunuz zaten Rusya'nın kontrolünde şu anda Ukrayna'nın. Rusya'nın izin verip vermeyeceğinden de henüz emin olamadılar. Daha doğrusu ya Varşova şehrinde diyorum. Varşova şehrinde son ana kadar beklettiler beni. Ha çıktık çıkacağız, oldu olacak bilmem ne, bir teyit bekliyorlardı bir yerden. Sonra dün gece saat 11 civarı yapılan saldırıyla alakalı bir haber geldi. Akabinde Rus güçlerinin bırakıp bırakmayacağı konusunda bir garanti alınamadı galiba. Ve şimdilik, şu anlık bu görev iptal oldu maalesef. İstiyordum gitmeyi de açıkçası. Hem maddi hem manevi olarak. Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan saklamaya gerek yok. Bu işin hem hayır tarafı vardı hem de kazanç tarafı vardı. O yüzden böyle nasip etti. Zaten ben dün dua ettim Rabbime de, tevekkül namazı kılıp bıraktım. Yani Allah'ım dedim bu işin sonu hayırlısıysa. Sonuçta bir savaş bölgesi orası. Her an her şey olabilir. Bu işin sonu hayırlısıysa, benim için hayırlı olacaksa izin ver gideyim dedim. Olmayacaksa da gitmeyeyim dedim. Demek ki varmış Rabbimin bir bildiği. Çünkü eğer ilk turda gitmiş olsa idim, planlanan zamanda gitmiş olsaydım o yardım ekibinin arasında ben de olacaktım muhtemelen o grupta. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun bir olay gelmedi başımıza. Şimdilik iptal oldu ama ben söyledim, hazırım dedim yani her an gerek olursa. Şu anda Polonya içi bir nakliyat yapacağım. Polonya içi nakliyatımdan sonra yarın kuvvetle ihtimal, büyük bir firma gerçi burası, yani lafı kestim kusura bakmayın. Her an her şey değişebiliyor sürekli burada. Çünkü Cuma günü arabayı bıraktığımda cumartesi günü İsveç. İsviçre değil ha, İsveç. O bir abonem var kardeşim, uyarmıştı beni. Cuma günü plan oydu. Pazartesi sabahı İsveç'e gidecektim gemiyle. 11 saat. Aslında güzel de olurdu, istiyordum. Çünkü rahat bir yolculuk. 11 saat gemiyle git, 1 saat yükü indir, tekrar gemiye bin. Güzel. Sonra hafta sonu arayıp Ukrayna için sordular. Okeyledik. Ukrayna oldu. Bak Ukrayna bitti. Polonya içine döndük. Polonya içinden yarın Fransa'nın Marsilya kentine, yani Fransa'nın ta deniz kenarı olan diğer ucuna gidiyorum, Marsilya'ya. Plan öyle. Büyük ihtimalle öyle olur dedi nakliyecimiz. Veya dedi Almanya dedi. Ben de inşallah Rabbimden dilerim, oluyorsa Ukrayna, olmuyorsa Fransa, Marsilya. En azından sıcak ve deniz kenarı. Çünkü Almanya'dan artık gına geldi. Hep söylüyorum her videoda. Yani çok düz otoban, atraksiya yok, aksiyon yok. Sıkıyor biraz ya. Şu kamerayı da tutacak bir yer bulmam lazım. Böyle biraz geride, ya şu tam geride çok ideal bir yer var yani. Muhtemelen oraya kurduğum zaman kamerayı bütün kabini komple alacak. Allah'ın izniyle birkaç servis içinde, hatta bir dahaki serviste, bu servisi 3 hafta yapmayı düşünüyorum. Halledeceğim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.